छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां में देखो।
Merhaba sevgili hanımlar, Ebruli Çeyizler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeniden sizlerle birlikteyiz ve yine güzel bir yazma modeli paylaşacağım sizlerle. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz, kanalıma abone olursanız ve yandaki zili tümü şeklinde işaretlerseniz yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız, sizin fikirlerinizi öğrenirsem çok mutlu olmuş olurum. Şimdi hemen yazmama başlıyorum sevgili hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün elimde beyaz tonlarda bir yazma tercih ettim. Mor ipimle yazmamı model yapacağım. Şöyle biraz alt zemin hazırladım ben sizin için. Bakın alt zeminime ne yaptım? Şöyle diyeyim. 3 tane pırpır yaptım. Pırpırlarıma yine ara desen olarak kullanacağım ama üzerinde desenlerim olacak sevgili hanımlar. 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncü de tekrar pırpırımı. Yani pırpır, 2 zürafa, üçüncü de tekrar pırpır. Sonrasında 2, 4, 6, 7 tane zürafa, yuva, 7 zürafa, tekrar pırpıra. Şimdi pırpırlarımın yapılışından şöyle göstermek istiyorum. 1, 2, 3 zürafa yaptım. Üçüncü pırpırımın yuvası olacak. İğnemi zürafanın içinden soktum ve ipimi görmüş olduğunuz gibi başa aldım. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım sevgili hanımlar. Evet, şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane pırpır yaptım. 2 pırpır bir model şeklinde devam edeceğim ben örneğimi. O yüzden şimdi 7 tane zürafa çekiyorum. Hep yanındaki zürafaya batarak zürafalarımı yapıyorum sevgili hanımlar. Zürafalarda, yani bazı kısımlarda da ipimi iki kez dolayınca daha güzel duruyor sevgili hanımlar. Bunları yeri geldikçe ben sizlere bile paylaşıyorum zaten. 2, 4, 6 oldu. 7 Yedinciyi yaptım. Şimdi yuvamı yapacağım. Yuvamda görmüş olduğunuz gibi ortada bir tane zürafamı boşluk bırakacağım. Hemen bir zürafa boşluk bırakıyorum. Burası çiçeğimi yapacağım yuva olacak. Ve sonra tekrar 7 tane, tekrar 7 tane zürafa yapıp sevgili hanımlar tekrardan pırpırlarımı yapacağım. Evet sevgili hanımlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ipimi, yeşil ipimi yuvama kilitledim ve burada pırpırlar yapacağım. Şöyle şu büyüklükte pırpırlar, bakın gördüğünüz gibi şöyle şu büyüklükte pırpırlar yapacağım ve modelimin zeminini hazırlayacağım. Şöyle 2, şöyle 3, 4, 5, şöyle 6, şöyle 7. Biraz şöyle sıkıştırıyorum onları. Şu tarafa doğru. 7. Buraya tam. Evet, 7'yi yaptık. Şöyle 8 ve 9 tane yapacağım sevgili hanımlar. İpimi hemen açıyorum. Evet sevgili hanımlar, 9 tane pırpırımı yaptım. Şimdi en sondaki pırpırımın içine girerek ipimi tepesine kilitliyorum. Şimdi yanındaki pırpıra geliyorum. Hep böyle yanına yanına giderek pırpırlarımı bakın şöyle tepede Kilitliyorum. 9 tane pırpırım vardı. Üzerine böyle zürafa yaparsam 9 pırpırdan bir eksik, 8 tane zürafa düşecek. Yani 8 tane zürafa yapmış olacağım ben üstlerine. Evet, şu 7 idi ve 8. zürafamı yapmış oldum. Sevgili hanımlar, 8. zürafamı yapınca onu şuraya kilitleyeceğim. Bakın. Şöyle aşağıya kilitlemiş oldum örneğimi. Evet, şöyle de bir düğüm attım. Artık yeşil ipimle işim bitti. Şimdi sıra mor ipimi takmak. Evet sevgili hanımlar, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu ilk zürafanın içine mor ipimi kilitledim. Şimdi aynı yere gelip bir tane pırpır yapacağım. Diğer ipimi aşağıdan yürütüyorum. Kilitlediğim ipi aşağıdan yürütüyorum. Görünen mor ip o. Şimdi bu zürafanın içine önce şu ipimi sevgili hanımlar şöyle derinden bir keseyim. Çünkü bununla işim bitti artık. Evet, şu görmüş olduğunuz gibi ilk zürafanın içine iki tane pırpır yaptım. Şimdi hemen yandaki zürafanın içine getiriyorum. Önce ipimi taşıyorum. İpimi oraya boş geliyorum. Şimdi aynı o yandaki zürafanın içine tekrar giriyorum. Ve oraya iki tane pırpır yapacağım. Şu bir, şu görmüş olduğunuz gibi iki. Şimdi tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Bakın. Önce boş ipimi taşıyorum. Şimdi pırpırımı yapacağım. Şu bir, şu iki.
Tekrar yandakine ipimi taşıyorum. Şimdi pırpırımı yapacağım. Pırpırlar tabi aşağıdaki yeşil pırpırlar kadar uzun olmuyor. Onlardan daha kısa olacak. Şöyle 2. Bakınız şu şekilde her defasında bir yana bir yana bir yana giderek. Şimdi sıra şuradaki zürafada. Önce zürafanın içine giriyorum. Önce boştan ipimi taşıyorum. Şimdi tekrar aynı yere giriyorum. Ve bu defa pırpırımı yapıyorum. Şimdi aynı yere tekrar giriyorum. Ve aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Yani ikili pırpır şeklinde devam ediyorum. Sonra tekrar yandakine. Şimdi bir hesap yapalım. Aşağıda 8 tane zürafam vardı. Ben sevgili hanımlar her zürafanın içine 2 tane pırpır yapıyorum. Dolayısıyla 8 zürafanın içine 2 pırpırdan 16 tane tepede pırpırım olacak. Şöyle. Sonuncu zürafaya geldim sevgili hanımlar. Şimdi sonuncu zürafamı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi sonuncu zürafaya giriyorum. Önce ipimi kilitledim. Şimdi pırpırlarımı yapıyorum ve bitiriyorum. En son pırpırımdayım. İpimi çift düğüm attım kilitlemek için. Evet. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet, bakın şu şekilde biraz elimle düzeltiyorum. Evet, şu şekilde iki tane güzel çiçek elde etmiş oluyorum. Ama tabii ki bitmedi. Şimdi üzerindeki şuradaki morları yapacağım.
Evet, şu ara modellere koyduğum pırpırların ortadakine sevgili hanımlar, bakınız ortadakine ipimi kilitledim, bir pırpır yaptım. Şimdi tepeden kilitliyorum ve kesiyorum. Aynı şeyi yanındakine de yapacağım. Bakın ortadakine ipimi kilitliyorum. Tepeye bir pırpır yapıyorum hemen. Bakın şöyle bir pırpır. Şimdi pırpırın içinden girip ipimi tepeye kilitliyorum. Şimdi aynı şeyi diğer pırpırlarımı da yapıp geliyorum. Evet sevgili hanımlar, görmüş olduğunuz gibi benim modelim bitti. Böyle tatlı, güzel, şık bir model oldu. Ben tek renk yapmayı tercih ettim bugün. Ama siz isterseniz bunu renklerini farklı farklı da yapabilirsiniz. Çeşitli böyle farklı renkleri olan, çiçekleri olan yazmalara farklı renklerde güzel gider. Ya da farklı bir alt zeminde yazmaya onun renginde ona uygun şekilde de güzel gider. Yapmak isteyenlere ben şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle örneğimi birazcık yakından da şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde güzel tatlı bir model oldu. Ara modellerimin de üzerlerine şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük tohumcuklar yaptım. Bu şekilde sevgili hanımlar hem kolay hem zevkli bir model oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarıma ben şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın sevgili hanımlar.